Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, işgalci İsrail yeniden harekete geçti. Fosfor bombalarıyla katliam yaptı. Değerli izleyenler, İsrail-Filistin savaşı 39 gündür şiddetlenerek devam ediyor. Hedef gözetmeksizin masum insanları katleden işgalci İsrail, Gazze'ye fosfor bombasıyla saldırıyor. Kıymetli takipçilerimiz, İsrail 39 gündür adeta Filistin halkına, Müslümanlara kan kusturuyor. Yaptığı saldırılarla dünyadaki tüm Müslümanların şiddetini üzerine çeken İsrail, adeta Gazze'de büyük bir soykırım yapıyor. Kıymetli izleyenler, buna karşı Kassam Tugayları ise İsrail'e karşı saldırılarını sürdürüyor. Kassam Tugayları yeni bir açıklama yayınladı. Gazze'nin kuzeyinde 7 İsrail askerini öldürdük dedi. Hamas'ın askeri kanadı İzzettin el-Kassam Tugayları, savaşçılarının Gazze şeridinin çeşitli noktalarında İsrail ordu birliklerini ve askeri araçlarını hedef aldığını ve 7 İsrail askerini öldürdüğünü açıkladı. Kassam Tugayları'nın Telegram hesabından yapılan paylaşımda Filistinli direnişçilerin Gazze şeridinin kuzeybatısında İsrail ordusuna ait 5 tank ve 2 buldozeri, Yasin 105 tank savar füzesi, top mermisi ve el yapımı patlayıcılarla hedef aldığını belirtti. Açıklamada ayrıca Kassam mücahitleri Gazze şehrinin kuzeyinde sıfır mesafeden 7 Siyonist askeri öldürdü ve aynı yerde bulunan 2 personel taşıyıcı araç ve bir tankı Yasin 105 füzeleriyle hedef aldığı ifadelerine yer verildi. Değerli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar beraber olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.